Sana söyleyin, yapmaya devam edeyim. Ulan var ya, vallahi yapıyorum seni merak edip Keramet elimde benim de Hangi huyuma uyuz olursun en çok Söyle de yapmaya devam edeyim Söyle yapmaya devam edeyim Söyle de yapmaya devam edeyim Hangi huyuma uyuz olursun en çok Söyle de yapmaya devam edeyim ee, Yapmaya devam edeyim Söyle de yapmaya devam edeyim Param mı ölüm mü gücüm mü şöret mi Söyle de yapmaya devam edeyim Belle kim kapışacak düşmanım çok olur Gelsinler hepsine helak edeyim Hangi huyuma uyuz oluyorsun çok söyle de yapmaya devam edeyim ee, yapmaya devam edeyim Şöyle de yapmaya devam edeyim Haram mı ölüm mü, mü? şöyle de Söyle de yapmaya devam edeyim Benle kim kapacak düşmanım çok olur Gelsinler hepsine helak edeyim Hangi huyma uyusalıyorsun en çok Söyle de yapmaya devam edeyim He ee, İsyanlardayız polise zayıf Arabada gazladı, yedik cezayıf Yengene cevap vermeyi unuttuk Eyvah başladı bizim mesai Yoksa şöyle yaparlarmış Hızlılarmış tutar sıkarlarmış Hepsinin evlerine de gittik Gayet de kibar çocuklarmış Hayatı severi ama beni yormaz İşim gücüm var ona bir şey olmaz hep Hem hayranım dökülmesin hem de Bir takım hiç olmaz yormuyum sen benim bak bakalım Elime Oradan korkuyor gibi Anladım, duruyor musun? seni merak edeyim Keramet elimde belimde değil Hangi huyuma uyuz en çok Söyle de yapmaya devam edeyim Söyle yapmaya devam edeyim Söyle de yapmaya devam edeyim Hangi huyuma uyuz en çok Söyle de yapmaya devam edeyim ee, yapmaya devam edeyim Söyle de yapmaya devam edeyim Haram mı ölüm mü gücüm mü şöhret mi Söyle de yapmaya devam edeyim Belli kim kapacak düşmanım çok olur Gelsinler hepsine helak edeyim Hangi huyuma uyuz en çok Söyle söyle de yapmaya devam edeyim ee, Yapmaya devam edeyim Söyle de yapmaya devam edeyim Haram mı ölüm mü, mü şörek mi Söyle de yapmaya devam edeyim Benle kim kapışan düşmanım çok olur Kesinler hepsine helak edeyim Hangi huyum olursa olursun en çok Söyle de yapmaya devam edeyim